Sen yine geldin mi?
Ben buradaydım zaten. Bak hele dışarı buz gibi, içeri çok sıcak.
Abi. Isıtıcılar çalışıyor. İki ay sonra bunun faydasını göreceğiz Allah'ın izniyle.
İki ay sonra.
He, kışın.
Abi kış bitmiş oluyor Adana.
Ha.
<laughs>
Havalar biraz daha soğusun.
Aha. Soğuk havada bu daha lezzetli oluyor.
Soğumuş deyince tabii ki.
Evet.
Bak sana hazır şırdan.
Bu ne? Bu ne?
Bu da hazır şırdan. Beyazı bugün cumartesi. Bu da pişiyor.
Bugün hızlı başladık o zaman.
Bugün hızlıyız Allah'ın izniyle.
Allah'ın izniyle. Hadi bismillah.
Bak.
Sen şırdan yemedin mi bugün?
Bugün seni bekledim yemek için. Ha Caner de seni bekledi.
Herkes bizi beklemiş vallahi.
Herkes seni bekledi.
Seçtin mi?
Ha seçiyorum.
Hadi bakayım. Şimdi bu çok iyi pişmiş mi, az pişmiş mi?
Bu iki taneli, şimdi sana içini göstereceğim.
Tamam.
Yaprak yaprak lezzet.
Yaprak yaprak. Allah Allah. Tamam, bunu kendine seçtin. Tamam, ben gördüm abi.
İzlemeye doyamıyorum ya.
Aşk aşure adam bakarken bile farklı bakıyor şırdana.
Allah Allah. Şu da Caner'e.
Bu iyi mi pişmiş, taneli mi?
Bunu da iki tane.
Allah Allah. Nasıl anlıyorum bunu?
Çatalı batırıyorum ya. Usta işi işte. Boşuna on iki yılımı vermedim. Bu konuda çok ciddiyim bak.
Az piştin.
Bu çatalı batırınca içindeki pirinç bana fısıldıyor.
Allah Allah. Pirince fısıldayan adam. Bu kime?
Bu da sana.
Allah tövbe, o çok büyük.
Çok büyük.
He, onun küçüğünü ver. O iyiydi.
Bu mu?
Heh, tamam.
Al, bu da senin.
O bana göre abi, o iyi yeter.